Hepinize merhaba arkadaşlar. Minecraft Parodileri şehrini tanıttım. Siz like ve kanala abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Bu arada arkadaşlar iki tane Minecraft'ım var. Bu yeni Minecraft'ımız King Craft. İsterseniz bunu yükleyebiliriz. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi burası bir fabrikamız var. Tövbe tövbe arkadaşlar ya. Şerefsiz arkadaşlar, neyse. Burada da elmas üretebiliyorsunuz mesela. Öyle gibi bir şeyler yapmışlar. Ee, başka burada güzel yapmışlar bunu. Burada bir tane bir villamız var. Bunu ben yapmadım. Bu şehri vallahi yükledim arkadaşlar. Siz de yüklediniz. Bunu büyük ihtimal birçoğunuz biliyorsunuz arkadaşlar. Vallahi sen hiç hiç izlenmiyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar bir tane short videosu attım Minecraft ama yalan söylüyorum videosu. O çok izlenmiş arkadaşlar. Teşekkür ederim. beş yüz izlenme olursa size bir paralı Minecraft'ını tekrar nasıl yüklediğini, tek, paralı Minecraft'ın tekrar yüklendiğini gösteririm arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Ama film isminde o video, neyse. Burada villamız var mesela. Burada ha, burada bir tane bir eczane gibi bir şey var. Bakalım isterseniz. Neyse boşver arkadaşlar. Burada eczanemiz var, görüyorsunuz böyle eczanemiz. Burada böyle şey işte. Fakir kimin eviydi arkadaşlar? Zenginin evi yok. Şeylerin evi değil. Eskiden aslında fakirin eviydi, şimdi arkadaşlar burası zengin zombilerin eviydi arkadaşlar. Neydi? Kral zombinin evi var. Evet arkadaşlar, ama ne olmuş lan bu eve? Allah Allah. Neyse biz çıkalım arkadaşlar. Ee, pardon arkadaşlar, buraya diyemeyeceğim. Arkadaşlar bu da fakirin evi. Fakirin evini biliyorsunuz zaten. Kerem Komiser'in evi.
Ben de
Ee, balkonu var böyle. Burada iki tane bir aynı binalarımız var. İki tane aynı binalar. Bunu da biliyorsunuz. Okulun içini gösterebilirim arkadaşlar belki ama okulun içi de böyle. Arkadaşlar çap şey, bu şeyi yeni arkadaşlar. Aslında arkadaşlar burada Firdet'in evi arkadaşlar. Bu arada Firdet'in evi Minecraft Production'ını biliyorsunuz arkadaşlar.
Onu yiyemezdim ben korkardım.
Arkadaşlar ama bunu ben yükledim. Nasıl yorumlar unutmayın. Hayvanat bahçesimiz var. Vesaire.
Ben video çekiyor.
Bunu çekeyim, evet.
Nasıl video çekiyorum ya?
Güzel mi? Arkadaşlar burada böyle şey işte.
Neydi ya? Neydi arkadaşlar? Burası böyle belediye binası değil mi Rüzgar?
Evet, otele benziyor.
Ama otel değil ama.
Otele benziyor.
Otel değil manyak. Otel birazdan göster. Arkadaşlar burada da biliyorsunuzdur. Çık çık bitmeyen binalar arkadaşlar.
Çık çık çık.
Arkadaşlar.
Ay.
Bu da büyücünün evi gibi arkadaşlar. Ben de bilmiyorum büyücünün evi arkadaşlar. Ben bu da büyücünün evi. Bilmiyorum. Bayağıdır izlemiyorum Minecraft şehrini. Burası arkadaşlar. Burası aslında bu Minecraft aslında bu yoktu arkadaşlar. Ben bunu yükledim arkadaşlar. Bu bunu yükledim. Şimdi burası da arkadaşlar böyle camimiz var. Burada güvenli evimizden biri var. Burada bankamız var. Burada villamız var. Burada çok büyük bir villamız var. Şurada o dokuz, sekiz katlı dokuz katlı bir otelimiz var. Şurada binamız var arkadaşlar. Burada polis karakolumuz var. Karakol. Arkadaşlar burada yol yapmamışlar bu arada. Başka ee, bunu gösterdik. Arkadaşlar bu da bu kadardı arkadaşlar. Bir de zengin eski evi. Arkadaşlar video bu kadar. İnşallah severek beğenerek izlemişsinizdir. İnşallah bay bay.